Bu dersimizde daha önceki dersimizde öğrendiğimiz bir sekiz iki on altı değerlerden oluşan tartım grubu ile ilgili bir çalışma yapacağız. Bu çalışmamız La'dan tiz La'ya giden bir oktavlık çalışma. Ee, çalışmamızın ritmi, tartımı daha doğrusu ta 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 ta, yani adına Ankara, Ankara dediğimiz tartım grubundan oluşacak. Gelin ölçü ölçü işleyelim. Yapacağımız çalışma böyle bir çalışma. Tümüyle bir sekiz ve iki on altılık, yani Ankara diye kodladığımız tartımdan oluşur. La'dan La'ya kadar gidip geri döneceğiz. Şöyledir. İlk ölçüye dikkatli bakalım beraber. Daire içinde iki, hatırlarsanız orta telde çalışıyor olduğumuz demekti. Notamız La, La, La notası. Orta telde La perdesi bir, iki, üçüncü perdeydi hatırlayın. Birinci parmağımızla basacağız. İlk ölçümüz La, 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 Si, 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 Si. Dikkat etmeniz gereken yerler La, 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 La bittikten sonra Si'ye geçerken beklememeniz. Yani bir ve iki ve deyip bekleyip Si, Si, Si bekleyip Si, Si, Si yapmamanız gerekiyor. Yapmanız gereken şey şu: bir ve iki ve üç ve dört ve La, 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 Si, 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 Si. Kodlayacak olursak eğer Ankara, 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 Ankara. La notasında iki defa Ankara, Ankara, ta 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 çalıştıktan hemen sonra üçüncü parmağımla Si notasına geçmem gerekiyor. La, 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 si, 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 si. Bu geçişte dikkat etmeniz gereken şey ise La'yı bastıktan sonra zamanı gelince Si'yi basıyorum. Ondan sonra La'nın temasını kesiyorum. Eğer tersini yaparsanız ses kesilecektir. Şöyledir o da. La, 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 la. Parmağı kaldırdım, Si'yi bastım, Si, Si, Si. Böylelikle sesi kesmiş oldum. Sesin kesilmemesi için Si'yi basın, ondan sonra La'yı kaldırın.
İlk ölçüyü tekrar çalalım beraber. La, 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 si, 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 si. Şimdi üçüncü ölçüye geçeceğiz. Dikkat edin, daire içinde üç var. Notamız do, do, do notası ve parmak numaramız beş nolu parmağımız. Yani do notasını üst telden baş parmağımızla alacağız. Çalacak olursak eğer do, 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 do. Şimdi nota da tel de değişti. Notamız re notası. Tel, dikkat edin, daire içinde bir. Re alt telin boş olduğu için altına sıfır yazdık. Yani hiçbir yere basmıyoruz. Sadece alt telin boşuna alıyoruz. İkinci ölçüyü bir daha çalacak olursak do, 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 re, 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 re. İlk iki ölçüyü peş peşe çalalım beraber. La, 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 si, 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 do, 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 re, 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 re. İkinci dize birinci ölçü, dikkat edin. Mi, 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 fa, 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 fa. İkinci dize dördüncü ölçüye dikkat edin. Sol notasına fa'dan sonra birinci parmağımla geçtim. Yani fa, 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 sol, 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 sol. Birinci parmakla gelmemin sebebi la notasını üçüncü parmağımla alabilmemi kolaylaştırsın diye. İkinci dizeyi komple baştan sona tekrar bir daha çalalım. Mi, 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 fa, fa, fa. Buraya dikkat. Sol, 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 la, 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 la. Alıştırmanın ilk bölümü çıkıcı dizi. Üçüncü ve dördüncü dize ikinci bölümü diye adlandıracağımız bölümü geri dönüş ya da inici dizi. Bir ve ikinci dizeyi tekrar baştan sona çalıyorum. Üçüncü dizeyin birinci ölçüsünde tekrar la, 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 sol, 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 sol diyerek geri dönüşe, yani inici diziyi tamamlamaya başlıyorum. Buraya dikkat edin. Çıkıcı dizide hangi notayı hangi parmaklarla aldıysam geri dönüşünde inici dizide o notaları yine aynı parmaklarla almam gerekiyor. Yani la, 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 la üçüncü parmak, sol, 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 sol birinci parmak. Bu geçişe dikkat edin. Çıkıcı dizide fa'yı ikinci parmağımla almıştım. Geri dönüşte ise fa'yı yine ikinci parmağımla almam gerekiyor. Yani üçüncü dizeyi komple çalacak olursak şöyledir. La, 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 sol, sol, sol. Buraya dikkat. Fa, fa, fa. İkinci parmağımla geçtim. Şimdi mi, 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 mi. Üçüncü dizeyi tekrar çalıyorum.
La, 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 sol, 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 fa, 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 mi, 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 mi. Dördüncü dizek re, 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 re. Do'yu çıkıcı dizide baş parmağımla almıştım. Geri dönüşte de baş parmağımla alıyorum üst telden. Do, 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 do. Son ölçü si, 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 la, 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 la deyip alıştırmayı bitiriyorum. Baştan sona hiç kesmeden çalacak olursak biraz daha ritmik bir şekilde çalmamız gerekiyor. Duyumu şöyledir. Şimdi dönüş. Bu derste yapacağımız ikinci alıştırmamız yine adına Ankara dediğimiz bir sekiz iki on altılık notadan oluşan tartımla ilgili bir çalışma. Daha önceki çalışmamızda, az önceki çalışmamızda la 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 diye bulunduğumuz notada iki defa yapmıştık çalışmayı. Şimdiki çalışmada sadece bir defa Ankara yapıp diğer notaya geçmemiz gerekecek. Gelin beraber ölçü ölçü işleyelim. Bir önceki çalışmada hatırlarsanız Ankara dediğimiz tartımı bir notada, bulunduğumuz notada ikişer defa çalmıştık. Yani la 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 si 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 deyip devam etmiştik. Bu alıştırmada sadece bir defa yapıp yeni notaya geçmemiz gerekiyor. İlk ölçüye dikkat edin. Orta telden başlıyoruz. Daire içinde iki rakamı var. Notamız la la la, tartım grubumuz. Parmakta bir. Hemen sonraki notamız si si si. Sonrasında dikkat edin, daire içinde üç var. Notamız do do do. Parmak numarası beş. Yani do'yu üst telden baş parmağımla almam gerekiyor. Hemen sonrasında birinci ölçünün son tartımı re re re. Tel değişti. Nota değişti. Alt teldeyim. Notam re. Alt telin açığı. Altına sıfır yazdığım için hiçbir yere basmıyorum. Yani alt tel boş, re sesi. İlk ölçüyü çalacak olursak şöyledir. La, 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 si, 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 do, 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 re, re, re. Bu da hem çıkıcı hem inici dizidir. İlk ölçüyü tekrar çalalım.
La, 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 si, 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 do, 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 re, re, re. Yine dikkat etmeniz gereken yer la, la, la deyip beklememek, si, si, si deyip duraksamamak, do, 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 re, re, re. Ritmi kaçırmamanız gerekiyor. Her bir vuruşa bir tartım grubunu çalacağız. Yani bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve. İkinci ölçüye geçelim. Mi, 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 fa, fa, fa. Dikkat, fa'dan sonra sol'e yine birinci parmağımla geliyorum. Sol, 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 la, la, la yapıp çıkıcı diziyi bitiriyorum. İlk iki ölçüyü baştan sona çalacak olursak. La, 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 si, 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 do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 sol, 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 la, la, la. İkinci dizek bizim inici dizimizin olduğu dizektir. Başlangıç notası kaldığımız yer la'dır. Yani la, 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 sol, sol, sol. Dikkat edin buraya. Yine fa'yı ikinci parmağımla alıyorum. Solden sonra fa'ya birinci parmağımla gitmiyorum. La, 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 sol, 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 fa, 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 mi, mi, mi. Son ölçü re, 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 do, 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 si, si, si. Son tartıma dikkat edin. Adına İzmir dediğimiz iki sekizlik değerden oluşan tartımdır. La, la şeklinde çalınacak. Son ölçüyü bir daha çalalım. Re, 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 do, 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 si, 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 la, la. Bu alıştırmayı baştan sona çalalım şimdi. La, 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 si, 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 do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 sol, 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 la, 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 sol, sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, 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 si, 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 la, la. Bu tempoya alıştıktan sonra, bu tempoda bu çalışmayı sorunsuz, hatasız çaldıktan sonra tempoyu biraz daha arttırabilirsiniz. Biraz daha hızlı çalacak olursak eğer duyum daha net bir şekilde açığa çıkacaktır. La, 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 si, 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 do, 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 re, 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 mi, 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 fa, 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 sol, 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 la, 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 sol, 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 fa, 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 mi, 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 re, re, do, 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 si, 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 la, la. Bir daha çalalım.
Bu dersimizde daha önce anlattığımız ta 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 Ankara dediğimiz bir sekiz iki on altılık değerlerden oluşan nota grubunu hem tezene hem parmak la dizisi çalışmasıyla bitirdik. Bu çalışmayı metronom dengesine dikkat ederek, sabrederek, yavaş yavaş çalışarak bitirmeniz gerekiyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.